Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir model hazırladım ve bugünkü modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Ve zili de aktif hale getirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere hazırladığım modeli üç renk kullandım. Çimenli yeşil yaptım arkadaşlar ve motiflerine de lila ile krem rengini seçtim. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimini yapacaksınız arkadaşlar. Düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabilirsiniz. Ben motiflerine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkli de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız çimenli de yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenliyse desenlerinden veya zemininden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi tercih sizlerin. Ve kullanacağım tığım yirmi bir numara. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Siz yirmi ve yirmi iki numarayı da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Yine eliniz hangi numaraya yatkınsa onu kullanabilirsiniz. Ve şimdi hemen birlikte yapım aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, tığlamayı da iki zincir çekerek oluşturdum. Ve şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve öncelikle pırpırını anlatacağım sizlere arkadaşlar. Daha önce ben ilerledim. İki motifin arasına beş tane pırpır yerleştirdim. Siz yapmak isterseniz, ara boşluğunu genişletmek isterseniz pırpır sayısını çoğaltacaksınız. Çoğalttıkça ara boşluğu derece genişleyecektir. Şöyle üç tane zincir çektikten sonra iki kez doladım ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp iki, iki ve iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından beş tane zincir çekiyorum. Hemen üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yaptım arkadaşlar. Ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. Ve bununla beraber pırpır sayısını tamamlamış oldum arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir iki kez doluyorum ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Ve iki, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım. Yine aynı kutucuğa giriş yapıp yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve iki kez doladım, sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve yine aynı şekilde iki kez doladım. Yine aynı kutucuğa giriş yapıp ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. dört tane üçlü trabzan yapmış oldum arkadaşlar. iki tane daha yapacağım. Yine sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. üç tane kutucuğa her birine iki tane üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Toplamda altı tane üçlü trabzanı yapmış oldum.
Ve şimdi on iki tane zincir çekiyorum. dört, altı, sekiz, on bir, pardon ve on iki. on iki tane zincir çektikten sonra modeli ters çevirdim. İlk yaptığım şu trabzanın tepesinden giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. Yeniden modeli ön yüze çevirdim arkadaşlar. Ve bir, iki tane zincir çektikten sonra bir kez doluyorum ve oluşturduğum on iki tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve iki, iki çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım, iki ve iki çektim. yedi tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. dört, beş, altı ve bu yedi oldu. yedi tane ikili trabzan yaptıktan sonra şimdi ara geçişte beş tane zincir çekeceğim arkadaşlar. beş tane zincir aynı zamanda motifin yuvasını oluşturacak. Ve beş. Yeniden bir kez doladıktan sonra yine giriş yaptım ve iki, iki çektim arkadaşlar. Yine yedi tane ikili trabzan yapacağım. Bir kez doluyorum, giriş yapıp ikişer çekerek kapatıyorum. Ve altı oldu. Bununla beraber yedi oldu. Şöyle hemen sağ tarafa yedi tane ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Arada, ara boşluğunda, ara geçişte daha doğrusu beş tane zincir çektim. Ardından yeniden yedi tane ikili trabzan yaptım. Yine iki tane zincir çektikten sonra yuvaya giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Hemen tığlamada sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Ve bir, iki, üç zincir iki kez doluyorum. Sıradaki kutucuğa giriş yapıp ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve üçlü trabzan yaptıktan sonra beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. iki tane daha sık iğne dolgusu yaptım buraya. Ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırı yapıyorum arkadaşlar şu anda. Dediğim gibi iki motifin arasına ben beş tane yerleştirdim. Siz yapmak isterseniz, ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız. Sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şimdi ben sizlere motifini anlatacağım. Şöyle göstereyim. Çimeni ve motifi yapacağımız bölümü yapmış oldum.
Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra hemen modeli aldım ve beş tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. Yuvaya giriş yapacağım. Öncelikle ipimi yuvaya sabitleyeceğim sık iğne işlemiyle. Sık iğne ile sabitledikten sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir iki kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım ve önce bir, sonra iki, sonra iki. Bu arada çekemedim arkadaşlar. Yeniden iki kez doladım ve yuvaya giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve hemen trabzan yanından giriş yapıyorum arkadaşlar, sık iğne işlemiyle. Ve bir zincir çektikten sonra ilmeğimi şu uzunlukta tutarak yeniden trabzan yanından giriş yaptım. İpimi çektim. Bir zincir çektikten sonra ilmeği aynı uzunlukta tutarak kapatmadım. Aynı işlemle dokuz tane ilmek biriktireceğim arkadaşlar. üç, dört ve beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi tüm ilmeğimi tek tek kapatacağım arkadaşlar. Hemen ilkini şöyle kapattım. Ve sıradakini kapatıyorum. Sırayla tümünü kapatacağım arkadaşlar. Tümünü aynı şekilde sırayla kapatıyoruz. Şöyle sırayla ipimi alıyorum ve sıradaki ilmeğin arasından çıkarak kapatıyorum arkadaşlar. Bu arada tığımı ilmeğimi pardon yeniden şu ikisini almam gerekiyor arkadaşlar. Bugün aksilik oldu. Şöyle tümünü kapattıktan sonra şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Hemen ilk iki ilmeğin arasından giriş yapıyorum ve beş zinciri sık iğne işlemiyle bağladım. Yeniden beş zincir ve sıradaki iki tane ilmeğin arasından giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle yeniden bağladım. Ve tekrardan beş zincir, tümüne aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. beş zincir çekip sıradaki iki ilmeğin arasından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyoruz. Ve beş, bir, iki, üç, dört ve beş.
iki, dört, altı ve sekiz tane beş zincirden oluşan pırpır yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. İlkini yapmış oldum arkadaşlar. iki tane daha böyle yapacağım arkadaşlar. üç tane olacak toplamda. Ve işlem aynı. Yine öncelikle beş tane zincir çekiyorum. iki kez doladım ve giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek kapattım. Ve ardından hemen oluşturduğum trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle ve bir zincir çektikten sonra ilmeğimi hafif uzak uzatarak şimdi tekrardan, bu arada telefonum yine odaklanmadı. İlmeğimi şu uzunlukta tutarak yine ilmek biriktirmeye başlayacağım arkadaşlar. dokuz tane ilmek, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve bu dokuz oldu. Ve işlem aynı arkadaşlar. Sırayla tüm ilmeklerimi kapatacağım. Diğeriyle aynı işlemi yapacağız. Değişen bir şey yok. Sırayla tüm ilmekleri kapatıyoruz. Şöyle aradan çıkıp kapatıyorum arkadaşlar. Ve bu sonuncu yeniden beş zincir çekiyorum. Ve iki ilmeğin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve beş zincir, iki ilmeğin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Aynı işlem arkadaşlar, farklı bir şey yok. dört ve beş.
iki, dört, altı ve sekiz tane yapmış oldum arkadaşlar. Ve şimdi yeniden yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle. Bir tane daha yapacağım arkadaşlar. üç tane olacak dediğim gibi. Yine beş tane zincir, iki kez doladım. İşlem aynı şekilde dörtlü trabzan yapıyorum. Hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle ardından ilmeğimi, pardon bir zincir çektikten sonra ilmeğimi hafif uzatarak kapatmıyorum. Yine dokuz tane ilmek biriktireceğim. altı, yedi, sekiz ve bu dokuz oldu. Şimdi sırayla tümünü kapatıyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde tek tek sırayla kapatıyorum. Tunus işi arkadaşlar. Bu işleme tunus işi diyorlar ve beş zincir. Hemen sıradaki iki ilmeğin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattım tekrardan. Yine beş zincir, yine aynı şekilde sıradaki iki ilmeğin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine tümünü aynı şekilde yaparak devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de böyle. Ve ben motiflerine iki renk kullandım. Siz yapmak isterseniz tek renk veya renklerini çoğaltarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine tercih sizlerin. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu sonuncu yeniden yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra bir ve iki tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Modelimizin motif aşaması da bu kadar. Şöyle hemen şunu tersten yakmam lazım. Tersten yakıp tersten nemli bir bezle ütülüyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Modelimiz çarkı felek modeli. Şöyle gördüğünüz gibi modelimiz gerçekten çok güzel duran bir model oldu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Bir de şöyle göstereyim.
Ben bugün bu modeli hazırladım ve bu modeli anlatmak istedim arkadaşlar sizlere. Siz yapmak isterseniz yine her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Renkleri yazmanıza göre seçeceksiniz arkadaşlar. Bir de şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi modelimiz harika durdu. Bugünkü videomuz da bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.